Şimdi size yeteneklerimi göstereceğim. Şu, şunu çekelim. Ha, arkadaşlar bakın. Hep bacağımı açabilirim. Durun. Kaymaz inşallah. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani çok basit yapmak. Ve arkadaşlar ama ben sadece şeyi bilmiyorum. Durun şunu da yapayım. Bakın arkadaşlar. Biraz aşağı alalım. Ha şöyle. Bakın. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Wait. Kafamı vurdum. Ve arkadaşlar ama ben şunu yapmayı bilmiyorum. Bakın hani böyle yapıyorlar ya. Amugus. Durun bunu. Bakın.
Tuana.
Ama siz bunu yapmayı bilmiyorum. Bakın hani böyle yapıyorlar ya, ayağını böyle çeviriyor. Ama yapamıyorum onu ben işte. Arkadaşlar bir de ben bunu öğrendim. Ama daha çok senelerce öğrenmiştim. Dur, halıyı şöyle bir çekelim. Süremiz gidiyor. İyi izleyin ne yapacağım. Telefonu aşağı alalım. <laughs> İyi izleyin. Gördüğünüz gibi. Nasıl mı yapıyorum? İlk önce arkadaşlar beni dinleyin. İlk önce ellerinizi böyle yapın. Böyle, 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 böyle yapın. Ve ondan sonra kalk yukarı, kalk yukarı, kalk yukarı. Ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi arkadaşlar izleyin. Yapacağım. Gördüğünüz gibi bir daha yapayım. Bakın. Gördüğünüz gibi yaptım. Arkadaşlar çok yoruldum. Ve yeteneklerim burada. Arkadaşlar abone ve like atar mısınız? Benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ayol, ayol.